Yani. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Girişi yapayım. <laughs> Sağlam olsun. Gününüz güzel geçsin inşallah. Kazasız belasız. Biz dün vallahi kaza üstüne kaza atlattık. Bin şükür ama Rabbim kıyısından döndürdü. Diyorum ki Allah'ım ne verdiğim vardı ki karşı geldi. Dün Ali Enes omuzlarında caddede getiriyordu. Bir takıldı. Enes'le birlikte neredeyse tepe tersine düşecekti. Benim böyle aklım çıktı. Elim ayağım dolandı. Çocuk çünkü direkt babasının omzundan yere çakılacaktı. Hatta bacak arası falan acıdı o hengamede. Öyle bir aklım çıktı ki korkuyu size anlatamam. Yüreğim ata ata anneme gittik. Neyse dedik, bin şükür şey olmadı. Ciddi bir şey olmadı yani. Düşmediler. Akşam da abisinin odasında çalışma masasının oradan mı? Yok, kendi komodinden yatağa geçmeye çalışmış ve kendi çekmecesinin şöyle top top şeyleri var, kulpları. Düşüyor ve poposunun yan tarafını vuruyor. Ama nasıl bir ağladı. Çığlık çığlığa, titreye titreye böyle. Dedim kesin gitti kalçası malçası. Dün geceyi de öyle geçti. Allah'ım inşallah bugün <laughs> sağ salim bitiririm diyorum. Böyle nazar diyeceğim ama böyle nazara mazara girmek istemiyorum. Çünkü şöyle bir tık kaldırayım. Çünkü bana göre ayıp olur. Herkes izliyor. Şimdi biri üstüne alınır der ki bize nazarın mı değiyor der. Çok şeye girmeyeceğim nazar işine. Nazara inanıyorum. Okuyoruz ediyoruz. Ama böyle nazar şeyine girmeyeceğim. Benim oğlan yaramaz. <laughs> Yaramazlıkları başına iş açıyor. Babası da takıldı. Çok şükür. Az sadaka çok belayı def ediyor. Gerçekten buna inanıyorum. O yüzden de elimden geldiğince vermeye çalışıyorum. Bunun çok şeyini görüyoruz biz. Kıl payı böyle kurtulduğumuz oluyor. Bu Enes'in gözü meselesinde de düştüğünde gözüm çarpmıştı. Hala kuzumda izi var. Bulaşık makinesinin sesi geliyor değil mi? Çünkü benim kuzu bunu iptal ettirdi. Tekrar çalışıyor şu an. O yüzden öyle kötü günler arada geçiyor. Kötü dakikalar, kötü olaylar oluyor da daha beterini görmeyelim inşallah. Şu annemden getirdiğim tereyağı var ya, şimdi onu şu kaba bölüp koyacağım. Ondan sonra bir poğaça hamuru mayaladım ben. Aslında bugün başka bir poğaça hamuru mayalayacaktım ben. Şekline falan çok bayıldım böyle. Bunu yapacaktım ama iki tepsi olsun, bir tepsisini de anneme gitsin istiyorum. Gerçi <laughs> günü biz bitirmek üzereyiz. Neredeyse sabahı def ettik de Ali götürür. Hem de annem menemen verecekti. Onları getirir. Hem de kavanozlar var bende. Geçen sene de annem menemenliklerimin bir kısmını yapmıştı. 15 kavanoz falan göndermişti. Şöyle 15-20 kavanoz Ali'ye vereceğim. Götürsün anneme, lazım olur. Kavanozu parayla almasın. Hem de poğaçayı götürür işte. O yüzden her zaman yaptığım poğaça hamurundan mayaladım ki bereketli olsun. Ondan çok az geldi gözüme ölçü. <laughs> Bir küçük borcamdan hani bize yapsam bir tepside annemlere yapsaydım belki olurdu ama az geldi gözüme. Bol olsun, bereketli olsun değil mi Ali Bey? Oh.
Evet.
<laughs> Benim gene boynum tutuk. Çünkü Enes Paşa bizden yatıyor ve yerinde rahat yatmıyor. Hiç yani hiç rahat yatmıyor. Yastıkların üzerinde yatıyor. Ben de onu rahatsız etmemek için aşağı aşağı <laughs> boynumu kaydırınca öyle kalıyor. İşte annelik değil. Aman al yastığın gel içeride yat diyeceksiniz. Makineye bakın tıngırdıyor. <laughs> Şunu böleyim ben hemen. Şöyle şu kaba alayım. Olur git bakalım neymiş ne değilmiş. Okula gidecek de öyle. Şöyle kapatayım. Tepsileri de tereyağıyla yağladım. Margarin aldırmayı <laughs> unutmuşum. Genelde evde kahvaltılık yağ olur ama bu ara o da yok. İnşallah poğaçaların altı yanmaz diyorum. Tereyağı yakar mı hiç bilmiyorum altta. Dolabım ne güzel gıcır diyor değil mi? Şimdi gelelim poğaçamıza. Şöyle ah yapışmış kapağı. Maşallah maşallah. Güzel mayalanmış.
Ben bunu çekeyim mi?
Çek bittiyse.
Yok.
Ne? Ha çek çek çek. Çek bakayım.
Çekeyim.
Buna da azıcık tereyağı koydum ben. Şöyle bir yemek kaşığı bundan biraz fazla koydum ki hadi dedim tereyağı da tatsın biraz. Anneme gideceği için bizimkiler çok böyle tereyağlı sevmez çünkü. Şimdi içinde ne var? 2 su bardağı süt var, 1 su bardağı sıvı yağ var. Gıcırdatma daha bir şey anlatıyorum burada. Ciddiyet lütfen. Bir tane yumurtanın akı var. Sarısı üzerlerine ama benim yumurtalar küçük olduğu için sarısı hiç şeyine yetmeyecektir üzerlerine. Bir paket maya, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı nişasta, gerisi un. Dediğim gibi 1,5 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Güzelce yoğurdum, mayalanmaya bıraktım. Şimdi şekil vereceğim peynirle. Tepside de biraz mayalandıracağım. Güzelce tepsi mayası alacak 20-25 dakika. Yumurta sarısını süreceğim. Fırına atacağım. Ben şuraya çayı koysam çayın sıcağıyla hemen şey yapar. Mayalanır. Makineyi unuttum çalışsın. Tamam. Havasını aldım. Şöyle bezelere bölelim. Aşağı doğru eğeyim mi? Bismillah. Bir de güzel mayalanmış ki. Hadi bakalım. Aa, bitirdi bile.
Bitirdi mi?
Bitiriyor herhalde. Çaydanlığın içine atmıştım. Çamaşır suyu falan koydum da bulaşık makinesine. Onu çıkartayım. Şöyle şekil verelim bakalım. Bezelere ayırayım. Ondan sonra şeklini vereyim.
Takıldı herhalde orada videolara, hiç kıpırdamıyor Enes. 15 beze yaptım. Şöyle peynirini koyacağım. Bildiğiniz yuvarlak poğaça gibi işte hepsini tepsilere alayım. Güzelce bir kabarsın. Pofuduk pofuduk poğaçalarımız olsun inşallah. Vallahi şu telefonlardaki şeyler de olmasa çocukları oyalayamayacağız vallahi. Hele benimki küçüktü. Pandemi başladığında yeni yürümeye başlamıştı. O videolar hayat kurtardı. <laughs> Evde tutmak için, sakinleştirmek için. 5 tanesini bize koyarım, 10 tanesini şey yaparız, götürürsün. Keşke daha küçük tutsaymışım. Bayağı kabaracak şimdi bezeyi. Neyse artık. Oluyor mu hocam? Ne bakıyorsun tepeden? <laughs> He?
Düzgün yapıyor mu diye bakıyorum.
Düzgün yapıyor mu diye mi bakıyor? Oluyor mu? Şef oluyor mu? Buna kaşar güzel oluyor. Allah böyle de şöyle bir uzuyor. Ama kaşar da pahalı mübarek. Ne yapacağım? <laughs> Pahalı Allah. Peynir fiyatları uçtu. Kaşar da onlarla birlikte daha beter uçtu. Peynir fiyatlarına bir şey oldu yani. Süt ürünleri filan, Allah'ım yarabbim. Aldı başını gitti. Şöyle yumurtamı da yaptım. Şöyle tabaklarımı hazırladım. Patates kızartmamız, domatesli, peynirli, maydanozlu salatamız, reçel, zeytin, saralle, karpuz dilimimiz, poğaçalarım çıktı. Bunlar bizim için olanlar. İlk önce bunları pişirdim. Şöyle size de göstereyim. Şöyle. Şöyle bir poğaça. Puf puf vallahi. Bir de tereyağı da bir güzel yapmış ki. Şimdi anneminkileri atacağım. Tepsiye koyduktan sonra bir 25 dakika dinlendirdim. Yumurta sarısını sürdüm. Çatalla çizikler çekip üstüne çörek otu, susam ne varsa ondan koydum. Şimdi fırının soğumasını bekliyorum. Benim fırın bir kere pişirdikten sonra en yüksek derecede oluyor. Düşmesi gerekiyor. Derecenin derece düşsün. Ondan sonra anneminkini atacağım. Çıktı, üzerine örtü örttüm. O yüzden böyle pamuk pamuk oldular. Puf puf. Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet, dur öveyim biraz. Çok güzel poğaçalar yaparım ben. <laughs> İşin şakası tabii. Herkes kadar yaparım ben. Elimden geldiğince bazen olur bazen olmaz. Hadi bize afiyet olsun. Ali Bey sofrayı hazırlıyor bu arada. Geçen sofrayı kurduğunu görmemişler. Kaytardı herhalde diyorlar.
Hadi ya. Kim diyor?
Kurdu kurdu. Kurmaz mı?
İsim ne?
Topladı bile.
İsmi ne?
Kimdi? Kesin unuttum bak. O kadar çok isim oluyor ki <laughs> unutuyorum. O kendini biliyordur. <laughs> Vallahi kuruyor ha. Şimdi götürüyor. Sağ olsun örtüyü falan serdi.
Çekmiyor.
Bunları götürüyor. Beni kurarken çekmiyor diyor. Yarın çekerim. O da halı malı yok ya. Halıcıyı da dün yakaladık. Diyor ki tamam tamam getiririm bir ara diyor gene ya. Sinir etti beni. Aa kaç gün oldu. Neyse yumurta soğumasın. Hadi ben kaçayım. İspiyonlamaya gitti annem kızıyor diye. Poğaçaları hazırladım. Mutfağı falan topluyorum şu an. Kahvaltıdan kalktık. Ali bunları anneme götürecek. Şöyle karşı komşum da aşure getirmiş. <laughs> Ben bunun hamuruyla uğraşırken aşure getirmiş. Ali almış. Sağ olsun, Allah kabul etsin. Bir tane Hüseyin'e vereceğim. Anneme poğaçaları götürecek. Ben mutfağı toplayacağım. Bir Enes'e yemek koyacağım. Sonra annemle gezmeye gideceğiz. Dün Özle'ye gitmiştik. Enes'e tişört almıştım ya. Annem de yeğenim için tişört bakmaya gidecek. Ben şey yapamam, bulamam edemem. Beni de götürün dedi. Dedim ki birkaç gün sonra gidelim. Sonra da dedim ki kalmazsa şimdi birkaç gün sonra, çünkü kışlıklar gelmiş ya. Enes dedim yarın gidelim. Zaten dedi yarın boşsa eşin yarın gidelim dedi. Dedim boş, yarın gidelim o zaman. Tekrar <laughs> AVM'ye gezeceğiz ama tek başına gidemiyor. Götüren biri lazım. Kafası karışıyor nerede ne diye. İşte Enes'i yediririm, hazırlanırız. Bir iki saat geçer. Ondan sonra böyle akşam serininde 5 gibi falan mı çıkarız bilmiyorum. Çıkacağız, hep birlikte gideceğiz bakalım. Şimdi bunu örteyim üzerine, Ali Bey götürsün. <laughs> İyi bakalım. Bak önden önden gittiler. Çıktık biz evden. Geldik bile AVM'ye. Annem de arkadan geliyor. Uf, önden önden kaçtılar. Biz konuşa konuşa geride kaldık. Hop. Dur bakayım hele bulamadım. Girdi bizimkiler. Ama bir su içeyim. Sırt çanta nerede? Ha, arabaya taktınız. İyi.
Bak burada ne güzel elbiseler var.
Gel gezeriz işte. Akşama kadar ne işin var? Takıl bana.
Yarım saat geçti saat.
<laughs> Bugün gezerim, yarın evde otururum. Halılar geldi ya, onları siler sararım.
Yarın ben de 3 tane bu toplayacağım.
Vallahi yarın işim çok.
Ha, merdiven sileceğim.
Toz taşıya gideceğim. Evet. Toz taşıya gideceğim. Şimdi yarın okul yok ya rahat.
Ha, yarın okul yok mu?
Yok.
Ha yarın.
Toplantısı varmış öğretmenim.
Ha ben hafta sonu sandım ya. Ha yarın cuma.
Pazartesi, pazartesi bak. Yarın babanı bir götüreceğim okula.
<laughs> Fena mı değer anne? <laughs> Yüzünü kaçırıyor.
Yok.
<laughs> Nereye ya? Ha? Ha, niye yüzünü kaçırıyor? Benziyoruz bak biz birbirimize değil mi? Ben de yaşlandıkça zaten sana benziyorum. Niye ya? Bir boyum babamdan almışım, gerisi aynı sen işte. Benim anam da benim gibi. <laughs> İş, iş, iş. İyi, yarın okul yoksa rahatsın. Önden gittiler. Esra'ya bakalım. Ondan sonra başka şeye de bakarız. Özbek'e falan da bakarız. Gezeriz.
Üst kata çıkar.
Yok, senin daha koyu renk herhalde. Şu renk. Okul pantolonu. Evet, bu renk, bu renk. Aslında bedenin burada da kalmaz. Fiyatları ne kadarmış okul pantolonu? Hemen hemen aynı renk. Aynı tıpatıp. 100 liraymış. Ay ne kadar pahalanmış her şey. Ama bundan sana iki tane lazım. İki tane olmazsa yetmez. Ha şurada da var bak. Aynı 100 lira.
Ekstra dar kalıp.
Ekstra dar. Sana geniş kalıp mı lazım?
Bana normal kalıp.
Dar, normal kalıp mı? Şunlardan. Ha burada varmış. Ha bak burada var. O çok koyu ama fark etme. Açıktan iyidir ya o koyu.
Evet.
Şu renkten daha iyidir. Daha cırt durmuyor.
Hmm.
Allah'ım zaten
Belki koyu yeşilleri iyidir.
formanız zaten koyu yeşil hiç güzel değil. Sana da yeşil çok yakışmaz.
Evet, bana yeşil hiç yakışmıyor.
<laughs> Hiç yakışmıyor.
Özellikle de koyu yeşil.
<laughs> Ah, yapacak bir şey yok. Okul formaları öyle dizayn edilmiş.
İnşallah seneye güzel bir okul üniforması.
Heh. Annem kasada iki tane tişört beğendi. Onu da zorla. Bir şey kalmamış. Kalmadığı için de beğenmiyor. Şöyle tişörtleri bir çekeyim. Gel gel. Gel buradayım. Gel. O ne öyle? Allah aşkına.
Ben eskiye geri döndüm.
Ortalıkta hastalık var. Kalk yerden kalk.
Ben eskiye.
Geliyor. <laughs> Şu 19 lira ama. Gel bak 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 bak. Hadi bak Kral Şakir'lere bak. Koş. Soytarı sıkıldı. Şöyle var. 25 lira. Şöyle var. 16 lira. Bunlar tişört hep. Anneannenin hiçbirini beğenmedi. Beğendiklerini de ben beğenmedim. Şunlardan gösteriyorum. Yok ben beğenmiyorum diyor. Öyle şeyler giydirmek istemiyorum diyor. Halbuki çok tatlılar. Vallahi şu reyon daha güzel.
Aa, polarlar gelmiş mi? Evet. Uzun kollar gelmiş. Ne kadarmış? 60 lira. Bunlar iyiymiş. İyiymiş. Merdaneler var ya, onlardan almak lazım.
Bastır. Bastır. Bastır.
Evet, biz eve geldik. Vallahi benim şarjım bitti AVM'de. Hiçbir şey çekemedim. <laughs> Niyetim annemden şöyle gezinirken çekmekti. Biraz yumuşamışken çekeyim dedim de. Ama şarjım bitti. Ali'yi de yukarı şeye göndermiştim. Çocuk parkına. Şarj bitince otomatikman kaldım ortada. Ali'nin telefonu da benden uzak. Anneminkinden de çeksem sonra al et olmayacak. Oyun hamuru yapıyorlar. Marketten oyun hamuru aldık. Enes'e babasıyla oyun hamuru oynuyorlar. Birazdan Enes'i yedireceğim.
Dur.
Geç oldu. Bayağı gezdik. Annem iki tane tişört aldı. Sanırım söylemiştim. Yeğenime. Biz de şöyle market alışverişi yaptık gelirken. İki tişört de Hüseyinler Ali'ye aldı. Şöyle göstereyim.
Ali'yi aldık.
Siyah giymesi diyor. Başka bir şey giysin diyor. <laughs> Renk bakıyor. Dur aşkım dur.
Gel hadi yap. Hadi, hadi sen bunu.
Şöyle gene siyah beğendiler. Şu şekilde logosu var. Mavi logosu. Bu ne kadardı ki? 79 TL. Baba oğul aynı aldılar. Hüseyin'inki de aynı. Şuraya koyayım.
TL.
Şöyle.
Bu yaptım.
Siyahı seviyorlar. Siyahtan vazgeçemiyorlar ama siyah da ikisine de yakışıyor. Küçüğe bile yakışıyor.
Damadı bir erkek.
Ha? Damadına yakışmaz diyor babam. <laughs> Şöyle. Bunu giymiş, şöyle kolları içine kaçmış. Hüseyin hiç denemedi.
Ay.
Ergen. Ben evde giyerim dedi. Nasıl olsa benim bedenim. Tamam ben bunu beğendim dedi. Tamam. Şu şekilde.
Bak bak bak.
Siyah çamaşırlarımıza iki tane daha eklenmiş oldu böylelikle. Gelirken de markete uğradık. Annem de erik falan aldı. Biz de sek kartımız yüklendi. Biz sek karttan deterjanları, evin böyle tavuk ihtiyacını, kahvaltılık ihtiyacını, yağımızı, şekerimizi, her şeyimizi sek karttan alıyoruz.
Dur.
Yemek fişinden yani. Bitmişti bunlar. Bekliyordum. Hatta bu sabah beyaz sabun rendeledim çamaşıra. Omon'u alsaydım iyi olurdu. Ya da şey bundan vardı.
Bu masa.
Beyazlar için. Bingo'nun ultra beyazını aldım.
Yo.
5 litre mi kaç litre yazıyor? 2,5 litre falan mı?
Evet, 2,5 litre bile değil.
2,5 litre bile değil. Evet, daha düşükmüş. Böyle bir tane Perwoll'ün tüm renkler için olanından aldık. Ali siyahtan da al dedi ama böyle tüm renkler için olanını hiç kullanmadım. Hep siyahlar için. Dedim ki biz siyahlar için olanından bir açık renkliler bir de beyazlar için olanından alırız dedim ama markette <laughs> istediğini bulamıyorsun, yok diğerlerinden. Şöyle tüm renkliler için olanından aldık.
Evet, fili yap, yerinden çıkartalım.
Sanırım bu 35 miydi?
Bu tavşan çıkartıldı.
30 muydu? Öyle bir şeydi. Da 28 falan mıydı? Bir de şöyle Bingo'nun yumuşatıcısını aldık. Ben bunu kullanıyorum. Bunun kokusu güzel. Bu da 19-20 civarı bir şeydi. Şöyle biraz erik aldık.
Hadi tavşan çıkar.
Biraz mandalin, meyveler az az çünkü bu arkadaş meyve yemiyor.
Tavşan çıkar.
Biz de meyveyi Hüseyin yiyor. Şöyle elma. Bu ara biraz elma kemiriyor. Enes'in yediği tek meyve muz. O yüzden bizde muza da Hüseyin dokunmaz. Diğer meyveleri yer, karpuz filan. Bunlar Hüseyin'e yani. Şöyle şekerimiz. Ali izne çıkarsa o ara yaparım kompostlukları. Bu arada annemden de şeyler geldi, konserveler. 20 kavanoz muydu?
20 konu.
20 kavanoz. Gene yapayım diyor dedim, anne yok ya yeter.
Yapsın yapsın.
Yaparsak biz kendimize yaparız da.
Yapsın yapsın.
Yapsın yapsın diyor da böyle.
Patlıcan da yapsın.
Patlıcan yapsın.
Ata.
<laughs> İşte Ali onları koydu.
İyi iyi başka.
Ben dedim merdiven altına atarım serene. Şöyle bir tenekede yağımız var.
Niye?
Hiç kaldırmayayım.
İyimeşke.
Boynum ağrıyor.
Sen dili başka.
Felaket. Bugün bu vlogu bitireyim.
İyi
Yarın çekmeyeceğim.
yok.
Halılarım geldi.
İ kapi, kapi, tada, kapi, solada.
Vallahi diyorum ben işin içinden nasıl çıkacağım? Tek tek silinip sarılacak. <laughs> O yüzden yarın çekmeyeceğim.
İ hamaloyo, i başka.
Hem de boynum ağrıyor. Annemin verdiği eti sabah çıkarmıştım.
İ hamaloyo, i başka.
Enes'e yemek yapmıştık çıkmadan. Onu şimdi yedireceğiz.
Sandin dedi i başka.
Bize de bir kısmını kavuracağım.
İ hamaloyo, i kapi,
Komple tüm olduğu için hepsinin çözülmesi gerekiyordu. Mecbur dedim çözdürelim. Bir kısmını şimdi kavuracağım.
tagamik, kapi, solada.
Makarnamız var biraz. Ali kola aldı. Mercimek çorbamız var biraz. Öyle takılacağız, yiyeceğiz.
İ hamaloyo, i başka.
Bir kısmını da kavurup kaldıracağım.
İ hamaloyo, i başka.
Niyetim öyle yani, böyle yemeklik mi, nohuta böyle fasulye koymak mı? Belki yarın fasulye koyarım.
Sandin dedi başka.
İçine de biraz atarım. Öyle olur. Öyle bir kısmını da öyle yapacağız.
İ hamaloyo,
Komple çözülmesi iyi olmadı ama annem de böyle desen ordu doyuracakmış gibi atıyor eti dolaba. Öyle böyle paketle yapmıyor maalesef.
i hamaloyo, i başka.
Yoruldum vallahi. Annem daha beter yoruldu. Şimdi Enes'i yedireyim. Şunları da yerleştirelim. Ondan sonra bir yerlerden yemekten falan gideriz.
Hadi karnımızı doyurduktan sonra oynayalım oğlum.
Evet. Onu da doyuralım. 6'da açılacak.
Tamam mı oğlum?
Oyun hamuru yapmış penyesinin her yerine. İnşallah bunlar çıkar.
Pantolonu da aynı.
Evet. Çıkar mı bunlar ya? Yıkanırken çıkar herhalde.
Ha bak bak avuçlayıp da alıyor.
Hala uğraşıyor şu an.
Dur dur.
Şey.
Dur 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 dur.
<laughs> Hala Nihalemi de almış gelmiş.
He.
Ha nerede ablalar? <laughs> Doluyor hemen hemen hemen. <laughs> Tamam, bir yanaktan öpsünler o zaman. Hadi o kadar yanaştı. Çakal. Tamam dur. <laughs> Dur lan.
Eğdi eğdi.
Tamam tamam tamam. Ve saatin kaç olduğu belli oluyordur herhalde. Vallahi eve girdiğimizde zaten saat 8 miydi? 8'i geçiyor muydu? Eti işte kavuruyorum. Doğradım bir kısmını. Ay acıktık da. Allah'tan evde sağlam yemiştik. Kahvaltıyı sağlam yapmamızın sebeplerinden biri de işte dışarıda olunca güzel oluyor. Böyle gez dolaş, acıktığını hissetmiyorsun. Aslında bir dondurma falan yiyecektik ama bir mağazadan başka bir mağazaya geçerken unuttuk.
Bir de Enes durmadı. Mağazalarda durmuyor. Oyuncak yerlerine gitmek istiyor. Yerlere yattı, ağladı. Küçük çocukla gerçekten şey almak imkansız. En son yerde sürünüyordu Elsiva'da dizlerinin üstünde. Telefonu vermiyor babasına, yatacak uykusu var. Hala diretiyor. Üf. Öyle bunu kızartayım. Geri kalanını da doğrayacağım, böyle kavuracağım. Yemeklere koruz artık, ne yapalım, yoksa ziyan olur. Ama güzel etmiş, yumuşacık, böyle elinden çek kopsun, o derece yumuşak. Allah kesesine bereket versin annemin. Şöyle. Birazdan pul biberini eklerim. Karabiberini falan eklerim. Yanına soğan da kırar bizimkiler. Yani bize afiyet olsun bakalım. Bir tık daha altını açayım. Ve çayım demlendi. Allah'ım bir yorgunluk geldi ki bana anlatamam. Mutfağı topladım. Sadece şu kısımlarını topladım. Ocak kısmı kaldı. Şu eti doğradım bir güzel. O pişiyor. Ondan sonra siler miyim? Sabaha mı kalır? Aşırı bir uykum geldi gezmekten <laughs> herhalde. Yoruldum. Şöyle çekirdek çıkardım. Ali'ye diyorum çayın yanına da bir şey almayı hiç aklımıza getirmedik. Önce bir mısır patlatalım dedim ama Hüseyin ben erik yiyeceğim dedi. Ona erik çıkardım şöyle. Bize de çekirdek koydum. Enes'cik de uyuyor. Sağ olsun, ben eti akşam yemeğini hazırlarken yani Ali yatırdı. Rahat rahat biz de sofrada yemeğimizi yedik. Enes'i zaten doyurmuştum. O şimdi derin uykuda. O yüzden buradan en kısasından, en sessizinden bir kapanış çekeceğim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni, güzel birkaç yorum atmayı ihmal etmeyin. Desteklerinize ihtiyacım var biliyorsunuz. Şimdiden hakkınızı da helal edin. Görüşürüz.